Merhaba değerli izleyiciler. Dizi Kafe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Emanet'in yedi yüz seksen birinci bölüm fragmanını detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Ancak videomuza geçmeden önce, bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve yorumlara bol bol kalp bırakmayı unutmayın. Hadi, şimdi detaylara göz atalım. Poyraz'ın fedakarlıkları ve Zeynep'in çelişkileri. Poyraz, canı pahasına her şeyi göze alarak Zeynep'i korumaya devam ediyor. Ancak derinlerde sakladığı aşkını dışa vuramamak, içinde fırtınalar kopmasına neden oluyor. Poyraz ve Zeynep arasındaki bağ, her geçen gün daha da güçlenirken, bu durum hem yeni başlangıçların hem de duygusal çatışmaların kapısını aralıyor. Gerilim tırmanıyor. Fragmanda gördüğümüz üzere, Poyraz ve Zeynep yaşanan gerginlikler içinde birbirlerini daha iyi anlamanın yollarını bulmak zorundalar. Zeynep'in kararsızlığı ve Poyraz'ın sabrı arasında köprü kuracak bir gelişme mi yaşanacak, yoksa bu çatışma aralarındaki ilişkiyi daha da zora mı sokacak? Dostluk yeniden tanımlanıyor mu? Poyraz, duygularını kontrol altında tutmaya çalışırken, Zeynep ise geçmişin yaralarını sarmanın yollarını arıyor. Fragmanda izlediğimiz ipuçları, onların dostluklarını yeniden şekillendirebileceğine ve birbirlerine daha farklı şekillerde destek olabileceklerine işaret ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Poyraz'ın hislerini itiraf etmesi doğru bir hamle mi olur, yoksa Zeynep'in kendi kararlarını vermesine alan tanıması mı daha doğru? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazın ve bu tartışmaya katılın. Unutmayın. Bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz ve kanalımıza abone olarak Emanet dizisinin tüm gelişmelerinden anında haberdar olabilirsiniz. Dizi Kafe ailesi, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.